Merhaba arkadaşlar. Ana akım hikayelerden hoşlanmıyorsan ama gerçeğe de açsan o zaman doğru yerdesin. Çünkü bugün maymun çiçeği virüsünün gizemini çözüyoruz. Biliyor muydunuz, maymun çiçeği virüsünün ilk vakaları 1970 yılına kadar uzanıyor. Ama işin ilginçleştiği nokta burada. Bazı teorisyenler, maymun çiçeği virüsünün 1969'daki Ay'a inişten hemen sonra ortaya çıkmasının tesadüf olmadığına inanıyor. Acaba astronotlar Ay'dan sadece taşlar mı getirdi? Bir de 1980'lerdeki gizemli salgınlardan bahsedelim. Tam da bilgisayar virüsleri ortaya çıkmaya başladı, maymun çiçeği vakaları da gizemli bir şekilde arttı. Bir düşünün, hem biyolojik hem de dijital virüsler ortalığı kasıp kavuruyor. Günümüze hızlıca gelelim. Maymun çiçeği virüsünün 5G teknolojisinin yükselişiyle aynı zamanda yeniden ortaya çıktığını fark ettiniz mi? Tesadüf mü? Yoksa daha fazlası mı? Meraklı kalın. Çünkü gerçeklerin ve kurgunun harmanlandığı bir dünyada gerçek çoğu zaman hayal ettiğimizden çok daha tuhaf. Daha ilginç bilgiler için abone olun.